Durmuş mezarın kazar, hocalar oturmuş kefen biçer, babam ağlar tabutun sever, anneciğim deli olmuş yaptın bilmez. Aman ölüm sana niçin çareler bulunmaz. Evliyalar, enbiyalar sana çare bulmadı. Hiç kimseler ölüm ahvaline derman olmadı. Fahri cihan Muhammed Mustafa bile kalmadı. Aman ölüm sana niçin çareler bulunmaz. Takdir ilahisin elbet onun için, Hakk'ın kula fermanısın onun için. Gelin ey kardeşler, gelin sabredelim ölüme. Cennetini vaat ediyor Yüce Allah sabredene. Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam, aldı o şahı cihanı o zaman. Sidre'ye gitti ve götürdü hemen. Sana ben de kılmışam.
Cennet evine girenlerden eyle bizi. Cennetinle cemalini görenlerden eyle bizi. Ya Hayyu ya Kayyum, Samed ihsanına yoktur adet. Firdevs bahçesinde ebed kalanlardan eyle bizi. Ya
Yüce Rabbim inşallah <clears throat> birbirimizi daha çok sevmeyi nasip eylesin. Bizleri gerçek müminlerden olanlardan eylesin inşallah. Dediğimiz gibi buraya toplanma sebebimiz geçmişte Akhisar sporumuza hizmet eden kardeşlerimizi anmak, onların ruhlarına birer fatihalar, dualar göndermek. İnşallah onlar da bu manevi sofradan Cenab-ı Hak faydalandıracak onları. Bize düşen görev değerli kardeşlerim, hakikaten dünya çok güzel. Dünya bize süslü gösterildi. Hadislerde öyle geçiyor. Bize düşen görev ebedi olarak sanki bu dünyada kalacakmış gibi bu dünyaya sarılmamak. Hangi makamda, hangi mevkide olursak olalım, maddi durumda hangi durumda olursak olalım, bütün insanlara yaşlı genç demeden, hocamızın da demin okumuş olduğu ilahide olduğu gibi, bir gün o ölüm şerbetini bizler de içeceğiz. Değerli kardeşlerim, yani sizleri gerçekten seviyorum. Akhisar'a elhamdülillah yirmi yıl oldu geleli. Bütün kardeşlerimizi seviyoruz. Cemaatimize gelen gelmeyen. Eminim ki onlar da bizleri seviyor. Öyle gözüküyor. Cenab-ı Hak dediğimiz gibi gerçek sevenlerden eylesin. Tabii herkesin bir vazifesi var. Bizim vazifemiz de acizane hem kendimizi hem de sizleri uyarmak. İnsan farkında olmuyor. Ömür geçiyor. Hakikaten geçiyor. Hele bu ahir zamanda günler çok çabuk geçiyor. Bir de bakacağız ki hayat bitmiş. İşte madem bir ahiret yolculuğuna çıkmışız. Hani Bediüzzaman Hazretleri öyle anlatıyor. Diyor ki bütün insanlara, bilhassa Müslümanlara Cenab-ı Hak Cenneti kazanma veya kaybetme sınavı açmış. Bilhassa Müslümanlara. Yani bizim başımızda, bizim içinde bulunduğumuz bir sınav var. Aziz kardeşlerim, çoğumuz hakikaten bu sınavda olduğumuzun farkında değiliz. Öyle bir kaptırmış gidiyoruz ki, yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle hadislerde geçiyor. Hiç ölmeyecek, ölmeyecekmiş gibi dünyada çalış ama yarın ölecekmiş gibi de ahirete hazırlan. İşte bu ikinci kısmı biraz biz herhalde erteliyoruz. Sanki ebedi olarak bu dünyada yaşayacağız. Öyle bir his var içimizde. Ama ne olursunuz, en basitinden değerli kardeşlerim, madem burada buluştuk, en basitinden yazın hepimiz ailece pikniğe gidiyoruz, biliyoruz. Pikniğe giderken bile arabamızın arkasına bir şeyler hazırlayıp gidiyoruz, değil mi? Orada arkadaşlarımızın içerisinde mahcup olmamak için. Bir pikniğe giderken bile madem hazırlanıyoruz, ahirete gider giden bizler nasıl hazır, hazırlıksız gideriz? Hakikaten hepimiz gideceğiz. Rabbim bize o kadar nimetler bahşetmiş ki değerli kardeşlerim, kimseye kulak asmayalım. Yani arkadaş mesela diyelim namaza başlamayan bir kardeşim varsa, ya namaza başlasam acaba ne derler? Kim ne derse desin. En sevdiğin arkadaşın, dostun, hanımın dahi sen vefat ettiğinde kabre gömüp seninle beraber orada kalmıyor. Geri geliyor. Bir tek amellerin kalacak seninle beraber. Bir tek hayırlı amellerin ve ibadetlerin seninle beraber orada, orada sana eşlik, arkadaşlık, dostluk yapacak. Demek hakiki dostlar onlar. Diğerleri de dostlar ama herkes kendine. Kim ne derse desin. Mutlaka, mutlaka değerli kardeşlerim, az çok hazırlanmamız lazım. Rabbimiz bizleri, bizlerden bunu, bunu istiyor. Yani diyelim suya düşen bir adam var. Yukarıdan bağırıyoruz. Kardeş elini uzat bak. Elini uzatırsan sana yetişeceğiz, kurtaracağız. Şimdi o adam dirense ki uzatmasa elini, ya boğulup gidecek. Rabbim bizden bunu istiyor. Az bir şey istiyor. Yani az da olsa diyor devamlı olan ibadetler kıymetli. Günde beş vakit namazımızı kılacağız. Ramazan geldiği zaman zor da olsa yazın, yaza denk geliyor mesela. Oruçlarımızı tutmaya çalışacağız. Ne olursunuz. Efendim maddi durumumuz iyiyse zekatlarımızı vereceğiz. E, durumumuz iyiyse hacca gideceğiz. Yani bu görevleri Yapmaya çalışacağız. Hani sizler yapmıyorsunuz diye söylemiyorum haşa. En, en ilk başta kendime söylüyorum. Yani birbirimize destek olalım. Çoluk çocuğumuza destek olalım. Mesela Cuma'ya gidiyorsunuz. Eğer müsaitse bilhassa yazın mutlaka çocuklarımızı camiye getirelim. Yaz kurslarına verelim çocuklarımızı. Çok büyük fayda oluyor. Burada İslam'ı öğreniyor, namazını öğreniyor, anne babaya saygıyı öğreniyor, vatanımızı, milletimizi ne gibi sevmemizi öğretiyoruz. Yani çok güzel bir yaz kursları geçiyor. Biraz böyle inşallah daha faydalı olmaya çalışalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bir dua ederek burada programımızı bitirelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve afu anna ya kerim ve gfir lena ya rahim. Zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Mevlid-i Şerif'i ve arasında getirdiğimiz salatu selamları dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevaptan evvela bizzat Fahri Kainat Efendimiz, iki cihanın güneşi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın temiz ve mübarek ruhlarına hediyeledik. Şu anda sen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün Peygamber-i İzam'ın ruhlarına, Peygamber Efendimizin al ve ashabının ruhlarına hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Şu manevi sofradan sen onları faydalandır ya Rabbi. Onların hürmetine de bizleri cennet ve cemalinle buluştur ya Rabbi. Ya Rabbi, buraya uzaktan yakından teşrif eden, şu anda dualarımıza amin amin diye karşılık veren şu cemaatimizin de tüm geçmişlerin ruhlarına hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle, günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu kardeşlerimizi her iki cihanda aziz eyle. Ya Rabbi, kendine kul kabul eyle. Ya Rabbi, emanetini kabzetmek zamanına kadar emanetinde emin eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere sonsuz nimetler ihsan ettin. Onlara şükredici kul olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, sen azimsin, kerimsin, rahimsin. Ya Rabbi, hassaten Şu Mevlid-i Şerif'in okunmasına sebep olan, geçmişteki bütün Akhisarspor'umuza hizmet eden ve ruhunu sana teslim eden bütün kardeşlerimizin ruhlarına hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Onları da şu manevi sofradan faydalanan kullarından eyle. Ya Rabbi, günahları varsa affı mağfiret eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Sen Rahimsin, Kerimsin, her şeye kadirsin ya Rabbi. Sen ol dedin mi olur ya Rabbi. Sen affettim dediğin zaman affedersin ya Rabbi. O kardeşlerimizi ve bizleri affeyle. Amin. Ya Rabbi, memleketimizi, milletimizi de her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, memleketimizi karıştırmak isteyenlere fırsat verme. Ordumuzu, yurdumuzu ya Rabbi her yerde her zaman muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri, bütün ülkemizdeki kardeşlerimizi müminler olarak birbir, birbirimizi sevmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, selamı aramızda yaymayı nasip eyle. Gerçek komşu olmayı nasip eyle. Bizleri dedikodulardan uzak olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasreten şu dualarımızı kabul eyle. Şu dualarımızı o mübarek beldelerde yapılıp da kabul, kabul olunan dualar hürmetine Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, bilhassa Mescid-i Nebevi'de yapılıp da kabul olunan duaların arasına alıver ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz hürmetine kabul eyle. Ashab-ı Bedir hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Onlara da rahmet eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.